Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta rank kasacağız. Aşamalı oynayacağız yani. Önce bir düzgün bir karakter ve şeyi düşük bir kupası düşük karakterleri seçeceğiz. Mesela Edgar'ı aldım. Şuradan oyunumuzu şöyle açalım hızlıca, aşamalı diyelim. Ve evet, başladık hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar. Sıcak bölge ama doğru karakter seçemeyeceğiz. Burada Edgar var mı? Evet. Edgar'ımızı seçelim. Evet, başlıyor.
This is so lame.
Bir de kestik arkadaşlar.
Great, now everyone hates me. Don't touch the
Öldük.
Boring.
Evet. Hiper şarj özelliğimiz yani ultimiz geldi. Sopasıyla bize vuran Bibi. Bibi'nin balonu bizi öldürdü ama yine de yeniyoruz arkadaşlar. Yani maç bizde kesin. İkinci maç bilmem şimdi. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Uzun zamandır video çekmiyordum. O yüzden böyle sabah sabah uyandığımda böyle güzel bir video çekeyim dedim. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bunda benim bir taktiğim var. Böyle yapınca karakter çıkmıştı. Hem de 3 tane. Yani.
Böyle arkadaşlar. Böyle iki taraftan şöyle. Böyle yapınca karakter çıkmıştı. Bir sefer çıkmadı. Çıkmadı ama olsun. Çok karakter çıkarttık. Şuradakileri alalım. Ender destansı çıktı arkadaşlar. 1000 altın. Şuradan hemen gümüş altına daha çok var. Elmas, gizemli, efsane ve ustalı pro. Tamam. Soygun. Yine Edgar'ı seçeceğim. Seç onu. Arkadaşlar bazı oyuncular böyle bekliyor. O yüzden oyun başlatılamıyor. Evet. Bu son anda seçmeyi planlıyormuş. Anlaşıldı. Şimdi arkadaşlar şu otlardan gidip gizlice onların yerini kesmeye çalışacağım. Şöyle iyice birazcık saklansın. Gel. Arkadaşlar şu
Back on the grind.
bir çimden bir çime geçerken çok görüldük. Ultimi niye kullanıyorum?
Me alone. No way.
Arkadaşlar şu
I could do this if I wanted to.
mor bir ruh gibi bir şey var. O beni öldürüyor. Bir de şu padatan beni hep öldürüyor. Bunlar çok takıldım. Çok öldürdüler beni.
Arkadaşlar çok öldürüyor şu morlu ruh gibi olan. Yani çok zorlanıyorum. Savaşırken bazenleri de öldürüyorum. Şu an boş. Ben şöyle gidiyorum. Kadar vurdum. Arkadaşlar benim orada amacım adamlar savaşmak değil de hemen öldüm. Kötü oynuyor falan demeyin. Orada ben ölene kadar sadece şuradaki kutularına sıkmaktı amacım. Evet, 6 saniye kaldı. Kazandık. Zamanında açamadık ama yine de kazandık. 6 sayıyla kazandık arkadaşlar.
Great, now everyone hates me.
Şöyle.
I could do this if I wanted to.
Evet arkadaşlar, 2 gümüş kalmamıza az kaldı. Alalım bakalım. Tamamdır. Evet. Knockout. Her zamanki gibi Edgar'ımızı seçelim.
Can't believe I have to do this.
Evet arkadaşlar, geride oynadım, savaşmadım hiç. O yüzden turda ölmedim. Ama bu sefer savaşacağım.
Leave me alone!
Bu sefer savaş yapıyorum. Canın dolmasını bekliyorum. Arkadaşlar ben can doldururken arkadaşlar iki turda da kazandı. Evet, gümüş 2 olduk arkadaşlar. Gümüş 2. Gümüş 3'e doğru yola çıktık.
This is so
Gümüş 3'ten de artık altına gideriz. Şunu açalım. Evet. Aynı dedik.
Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar, adam yeni gelen oyuncuyu çıkarmış. Kesinlikle para yatırarak aldı. 320 350 TL para yatırarak aldı. Bence adam da zaten bütün karakterler vardı. Direkt onu oynadı. Açtı yani. Ya açmış. Bu karakteri açmış ama öldü. Bombacı Mülayim. Ya ben canını azalttım. Bombacı Mülayimimiz.
Don't be salty.
Çıkamazsın aklımdan. Arkadaşlar şimdi şu Mortis'in üstüne atladık. Evet. Bu sefer şey yokmuş. Arkadaşlar, şu elmasları toplamamız lazım, yoksa hem kaybetmiş oluruz hem de rank düşmüş olacağız. Evet. Normal döndü. Evet, öldüm arkadaşlar. Çok sıkıştığımız yerde öldüm. Sıkıştırdılar beni 3 kişi.
You can't make me. Leave me alone. YOLO! Woo!
Edgar'ı öldürürsek işimiz güzel olacak. Edgar nerede? Arkadaşlar, Edgar'ı bulamadık. Çimlere bir yere saklanmış.
Evet. Yüzücü bir 19 düşüyoruz. Hemen bir bakalım. Evet, çok düşmemişiz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Bugünlük yani bugün altın alamadık ama gümüş 2'ye çıktık gümüş birden. Evet. Bir dahaki videoda görüşürüz.